Çekici yine gelen araç. Evet, U P C tesisatı komple elden geçmiş. Şimdi bakacağız buna. Evet, şimdi arabaya baktığımızda motor beyinli araba görmüyor, araba çalışmıyor, marş basmıyor zaten, çekici yine geldi. Bunun tamirini yapacağız. Buraları yeniden kontrol edeceğiz. Ona göre bu işlemi bitireceğiz. Bu arabada bu soket değişimi, burada fazla kablolar çıkmış fazladan. Bu kabloları da buradan e, alacağız. Çünkü böyle hem hoş görünmüyor hem de ileride bu kablolar niye kopmuş diye e, şey yaparlar. E, uçlarından bir şeyler almaya çalışırlar, takarlar ve beyni bozarlar. Onun için bu kabloları yerlerinden çıkaracağız ve fabrikasyon şekline geri getireceğiz bunu.
Başla.
Evet, bu fazlalıkları söktük ve burası da temizlendi, temiz oldu. Fabrikası da bu şekilde yapıyor. Bakın. Burayı da yine aynı böyle şunun gibi, fabrikasyon olduğu gibi bantlayacağız. Yani böyle durmayacak. Tamam. Bakın bunları şimdi yaptım. Burayı da sardım. Bana geldiğinde gördünüz zaten, videonun başında görüyorsunuz. Ee, bunlar tamamen dağınıktı. Bana geldiğinde böyle demedim. Ben bunu yine topladım ve olması gerektiği gibi yaptım. Ben işimi böyle yapıyorum. Kendi arabamda nasıl görmek istiyorsam başkasının arabasına da aynı o şekilde yapıyorum. Şimdi bunları yerlerine takacağım. Evet, arabamızın tamiri oldu. Arızayı giderdik ve arabayı çalıştırdık. Araba hiç marş basmıyordu. Ee, çekici yine geldi zaten. Şu anda araba çalışıyor. Her şey normal, saat gibi. Şimdi artık toplayacağız.